Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere bir platformdan bahsedeceğim. Veles Finance. Veles Finance arkadaşlar otomatik kripto para botları oluşturabileceğiniz bir platform. Hemen kısaca inceleyelim. Veles insanlar için kripto para piyasasında ticaret botları oluşturmak için basit ve kullanışlı bir platform arkadaşlar. Aynı zamanda Bybit, OKX, Binance, Gate.io gibi büyük borsalarla resmi ortaklıkları var. Bu zamana kadar 10.000'den fazla kullanıcıları ve birçok fazla kullanıcı karı ve 1 milyon dolardan fazla da depozit miktarları var gördüğünüz gibi. Peki neden Veles'i tercih etmeliyiz? Akıllı, güvenli, basit ve kazanması kolay arkadaşlar. Kurulumu kolay, RSI, MACD ve benzeri gibi işlemlere girmek için geniş bir gösterge setine sahip. Yine nasıl çalıştığına bakalım isterseniz. Burada bot aşırı alım satım filtrelerini kullanarak bir giriş noktası arıyor. Ticarete azar azar başlar ve düşüş sırasında ortalamasını bulur. Artıya çıkıyor. Anlaşmayı küçük bir karla kapatıyor ve sizden farklı olarak açgözlü değil diyor. Burada arkadaşlar oluşturmuş olduğunuz botlar asla bakın zararına satmaz diyor. Ve bu şekilde devam ederek size ufak ufak karlar getirerek kazanç sağlamanıza olanak sağlıyor arkadaşlar bu botlar. Yani bir pasif gelir aslında. Siz uyurken bile botlar sizin yerinize alım satım yapmaya devam ediyor. Aynı zamanda bot oluşturmak istemezseniz hazır stratejileri de var. Hazır stratejilerden de direkt kopyalama yapabilirsiniz arkadaşlar buradan. Botun fiyatı ücretsiz, yani sizden herhangi bir şekilde aylık bir ücret alınmıyor. Ancak elde ettiğiniz karın %20'sini alıyorlar arkadaşlar. Bu %20'lik kar da bir takvim ayında 50 doları geçmiyor. Yani siz 1000 dolarlık bir kar elde ettiniz bot sayesinde. %20'si 200 dolar yapıyor ancak sizden 50 dolardan fazla almıyorlar bir ay içerisinde. Yine referans programları da mevcut. %30'a kadar arkadaşlarınızdan komisyon kazanabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi Bybit, OKX, Binance ve Gate.io'nun resmi brokerları arkadaşlar. Bu şekilde belirtmiş olalım. Hemen nasıl bot oluşturabilirsiniz? Kısaca bunlara da bakalım. Bot oluşturmaya geçmeden önce arkadaşlar burada takımını da görüntüleyebilirsiniz. Bakın kurucu, kurucu ortaklar vesaire tüm takım üyelerini burada görüntüleyebilirsiniz. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine referans programlarından da dediğim gibi burada kazanç sağlayabilirsiniz. Mesela örneğin 50 kişi davet etseniz bu 50 kişiden her birinden 10 dolar kazansanız arkadaşlar bu da size aylık 500 dolarlık bir ödeme yapar. Bu da gerçekten çok güzel. Hemen gelelim. Üye olmak için açıklama kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veles Finance'e giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada bakın isterseniz 3 tıklama ile Veles botu oluşturabiliyorsunuz. Yani otomatik al-sat botları oluşturabilirsiniz. Burada isterseniz hazır botları kullanabilirsiniz. Direkt copy yaparak. Yani bu copy trading dediğimiz buradan direkt hızlıca kopyalayabilirsiniz. Veya kendinize burada bot yap diyerek kendinize botlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bot oluşturmak için kendinize burada borsa hesabınızı bağlamanız gerekiyor API ile. Bakın borsaya nasıl kayıt olunur, API anahtarı nasıl seçilir, bununla ilgili makaleler var. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları inceledikten sonra bakın burada değiş tokuşunuzu yani borsanızı seçeceksiniz. Mesela Binance Spot'ta işlem yapacaksınız. Seçtiniz bunu. Long işlem mi short işlem mi algoritmanızı seçiyorsunuz. Hangi ticaret çiftinde bot oluşturmak istediğinizi seçiyorsunuz. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra ne kadar bir Ne kadarlık bir bakiye ile giriş yapmak istediğinizi seçip botunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Veles'in Twitter hesabı, Veles Finance, Instagram hesaplarını, Telegram Türk community'lerini ve Telegram Global bakın Veles Community'ye katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Veles Finance'ten bahsetmiş oldum. Videomuza devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance Balkabağı oyunundan bahsedeceğim arkadaşlar. Binance şu anda bakın Halloween'la alakalı bir oyun çıkardı. Burada bu oyunu oynayarak 1 BTC, 10 BNB ve 10.000 BUSD'ye kadar ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir etkinlik. Şimdi bu etkinliğe nasıl katılabilirsiniz? Sizlere bunu anlatacağım. Bakın şöyle sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum. Burada Binance Balkabağı Kralı siz misiniz diyor. Oyunu oyna ve şeker topla. İlk yüzde yer alanlar, yani eğer ilk yüze girebilirseniz ilk yüzdekiler 1 BTC, 10 BNB ve 10.000 dolarlık buradaki ödüllerden hak kazanacaklar diyor arkadaşlar. Faaliyet dönemine baktığımızda 10. ayın burada 25'inden 11. ayın 4'üne kadar devam ediyor. Şu anda henüz daha zamanımız var. Sizler de bu oyunu oynayarak buradaki ödüllerden kazanma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyun nasıl oynanır hemen sizlere bundan bahsedeyim. Öncelikle oyunu oynayabilmek için açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar, bu Halloween sayfasına. Linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan bakın How to Play kısmına tıklayarak nasıl oynandığı hakkında bilgi de alabilirsiniz. Ben zaten şimdi sizlere anlatacağım. Burada şu anda bizim bir tane canımız var bakın. Play Now diyorum. Play Now dedikten sonra arkadaşlar burada şimdi bizlere oyunun detayını zaten burada gösteriyor. Şimdi şöyle Türkçe'ye çevireyim. Hayaletleri korkutup kaçırmak için vur ve ödül olarak 6 şeker al diyor. Hayaleti korkutup kaçıramadınız mı sepetinizden 2 şeker alınacak. Yani mesela buradaki kutucuklardan bir anda hayalet çıkacak. Siz bu hayalete dokunup bundan 6 şeker kazanabiliyorsunuz. Ancak o hayalete dokunup vuramazsanız hesabınızdan 2 şeker düşülecek arkadaşlar. Burada şimdi bunu bize anlatıyor. Sonraki diyorum. Canavarlar var. Bazen de canavarlar çıkacak buradaki bakın kutucuklardan. Bu canavarlar çıktığında canavarı 3 kez vurarak yen diyor. Ve ödül olarak 10 şeker alacaksın. Yani arkadaşlar normal biz buradaki hayaletlere normal tıklıyoruz. Canavar içinde 3 kez tıklayarak canavarı vurmamız gerekiyor ve 10 adet şeker alıyoruz. Canavarı yenemezsen, yani canavara vuramazsan 4 tane şekerin yine eksiye düşecek diyor. Sonraki diyorum ve bal kabağı canavarı. Burada arkadaşlar bal kabağı canavarı çıktığı zaman bunları bakın olgunlaştığında 16 şeker alabilirsiniz. Yanlışlıkla bal kabağını vurursanız 14 şeker düşecek diyor. Yani bal kabaklarına asla vurmuyoruz. Hemen sonraki diyorum arkadaşlar. Ve artık bakın şimdi oynayabiliriz. Hemen şimdi oyna butonuna tıklıyorum. Ve karşılama hediyesi olarak da bakın referans linkinden geldiğinizde 200 şeker kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan bakın şimdi oyna butonuna tıklıyorum.
Burada bakın geri sayım yapılıyor. Ve şimdi mesela buradan hayaletler çıkacak. Evet bak hayalet çıktı arkadaşlar. Bakın hayaletlere tıklıyoruz. Burada bakın tıkladığımda 6 puan aldım. Buna 3 kere tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Canavarlara. Bakın hayalete bir kere tıklıyorsunuz. Canavarlara 3 kere. Bal kabaklarına hiçbir şekilde tıklamamamız gerekiyor. Bakın bal kabağına tıklamayacağız. Buna 3 kere, buna bir kere tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Bakın yine tek sefer buna 3 kez tıklıyoruz yine bakın canavara. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Bakın her yaptığımda ben burada şeker sayım yükseliyor. Gördüğünüz gibi bal kabaklarına dokunmuyoruz. Bal kabakları büyüdüğü zaman bizlere puan veriyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oynamaya devam ediyoruz. Canavarlara 3 kere, hayaletlere bir kere, bal kabaklarına dokunmuyoruz ve bu şekilde bakın puan kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet bakın bu şekilde, hatta bazen yetişemiyorum yani çok hızlı gelmeye başladılar. Bu şekilde hızlı hızlı yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben mesela şu anda 336 şeker topladım. Arkadaşlarınızı partiye katılmaya davet edin ve Kabak Kralı tahtını talep edin diyor. Şimdi burada ben 336 şeker kazandım. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız her bir arkadaşınız geldiği zaman mesela burada bir tane daha oynama hakkı kazanıyorsunuz. Bakın kalp şeklinde. Referansınızı paylaştığınız zaman bir tane daha buradan can kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyorum bakın. Buradan çıktıktan sonra artık hesabınıza giriş yaparak buradan devam edebilirsiniz. Bakın yine daha sonra burada 7 saat sonra tekrardan oynayabiliyorsunuz. Şu anki sıralamanızı burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda mesela 536 tane şekerim var burada. 200 tane zaten bana ücretsiz olarak vermişti. Ve biraz önce de kazandığımla birlikte toplam 536 adet şekerim var. Ve sıralamam 148 bininci sıradayım şu anda. 7 saat sonra tekrardan oynayabileceğim. Bir tane daha hakkım gelecek arkadaşlar. Bu hakkınızı yükseltmek istiyorsanız bakın arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Yani buradaki linkinizi sosyal medyanızda paylaşacaksınız. Arkadaşınız linke tıkladığı zaman siz bir tane daha buradan kalp kazanıyorsunuz ve oyunu yine tekrardan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde daha fazla şeker toplayabilirsiniz arkadaşlarınızı davet ettikçe. Bunu da yine mutlaka kullanın. Referans linkinizi paylaşın. Bu arada arkadaşlar ben Binance hesabım arkada açıktı. Yani daha öncesinde ben Binance hesabıma giriş yaptığım için ben de hesaba giriş yapmamı istemedi buradan. Sizin eğer hesabınız açık değilse oynadıktan sonra Binance hesabınıza giriş yapmanızı isteyecektir. Giriş yaparak devam edebilirsiniz işlemlerinize. Benim zaten Binance hesabıma giriş yaptığım için herhangi bir şey istemedi. Şu anda bakın bir kez oynadım. Toplam 536 adet şeker var ve 7 saat sonra tekrar oynayabileceğim. Referans linkimi paylaştıkça da buradan yine bir tane kalp kazanıyorum ve tekrar oynayabiliyorum. Buradan da skor tablosuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bakın 1. 2. 3. ve ilk 10'a kadar görüntüleyebiliyorsunuz. Ödülleri kazanabilmek için bakın İlk yüzde yer alanlar 1 BTC, 10 BNB ve 10.000 BUSD'lık BUSD'lik bir ödülden hak kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde oynayarak kazanabilirsiniz. Bu şekilde sizlere Binance borsasının hazırlamış olduğu bu Halloween etkinliğinden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.